Öyle güzel ki ölürüm artık, beyaz uykusuz uzakta. Kars, çocukların da Kars'ı, ölüleri yağan karda donmuş gözlerimin arası. Sen küçüğüm sımsıcak, ne derler ona bu kuzakta, boyuna türküler yakıyorsun ya, sanki her türküden sonra hohlasan gök buğulanacak. Anla ki her durakta yok sınırları aşkın. O iyi yüzlü Tanrı beklesin dursun bizi kurduğumuz rahat tuzakta. Nasıl olsa yine bir gün döneriz bu yollardan geri, senin bir elinde bir mendil, öbüründe kuş sesleri.
Te amo.